Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Bugün yanımda iki bin yirmi üç model R K S Grace iki yüz iki var. Bugünkü video içeriğimiz arkadaşlar e, motovlog tarzında, yani motorla gezerken e, kullanıcı deneyimlerini açıklayacağım. Yani bugüne kadar neler yaşadım, neler yaşamadım onları açıklayacağım arkadaşlar. Ve motor alınır mı alınmaz mı? E, benim yani ben alalı mesela bir yıl iki ay falan oldu ve motorum şu an beş bin dört yüz kilometrede. Bugüne kadar memnun muyum? Ee, dediğim gibi bir yıllık deneyimim nedir? Bunların hepsini videoda açıklayacağım arkadaşlar. Motorumuzun anahtarı böyle, gördüğünüz gibi şöyle. Yani çoğu kişi bunu araba anahtarı sanıyor. Yalan değil. Ama araba anahtarından biraz ağır ve büyük, yani onu söyleyebilirim. Ve bu mekanizması da çabuk bozu-, bozulabiliyor. Ve ben çabuk bozdum, oynamasını çok sevdiğim için. Zaten önden görünüşü böyle. Bakın. Aa, pardon, şey, e, kontak açık olduğu için şöyle göstereyim. Kontağı kapatalım. Bakın şöyle. Şu an kontağını açtım. Şu an motoru kilitledim mesela. Kilitlediğin zaman e, kontak dönmüyor. Burası dönmüyor arkadaşlar. Ve diğer giriş yeri de burası. Böyle bunu sokuyorsunuz bilmeyenler için. Ben sokmadım. Gerek de duymadım yani, hiç sokmuyorum. Yani gerek yok şahsen diye düşünüyorum yani. Arkadaşlar motorun etrafında şöyle bir gezersek, motorumuz birazcık kirli. İşten güçten zaman ayıramıyorum. Bakın şöyle arkayı da gösterelim. on numara yani. Hemen şöyle yavaştan motorumuza binelim. Ve pov sürüş tadında bir videomuzu gerçekleştirelim. Direksiyon hemen kilitleniyor bu arada, onu da söyleyeyim. Şöyle açalım. Bakın şöyle selamlamasını yaptı. Arkadaşlar buradan e, enjeksiyonlu motorların hepsinde bu var. Bunu açık tutarsanız kontak kapalıyken bile aküden yiyebiliyor. Onu da söyleyeyim size. Bunu kapatın genelde. Ben her gün kapatırım yani motordan indiğim zaman hep kapatırım. Yani selektörümüze kadar her şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, yavaştan çalıştıralım. Şöyle görüntü ayarımızı yapalım arkadaşlar. Evet şu an iyi. İyi mi? Ee, evet şu an iyi arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kullanıcı deneyiminde bugüne kadar başıma neler geldi onlardan bahsedeceğiz. Şu an iyi galiba ya, aynen iyi. Şöyle bir basalım bakın. Arkadaşlar bugüne kadar başıma fazla bir şey gelmedi yani. Çok şey geldi diyemem. <coughs> Motordan gayet memnundum. Onu da söyleyeyim. Şunu bir dakika hemen şöyle yapalım. Heh. Şunu şöyle yapalım.
Evet, şu an oldu. Şöyle yavaştan yola çıkalım arkadaşlar. Dediğim gibi bugüne kadar ben motordan hep memnundum. Memnun da kaldım yani, yalan değil şimdi. Beni hep memnun etti. Zaten görüyorsunuzdur. beş bin dört yüz kilometrede. Ve motor on numara. Gidişi çekişi olsun bakın. Ses falan çok güzel yani. O kadar kötü değil. Bugüne kadar başıma gelen tek bir şey var arkadaşlar. O da e, motorun kontağının bozulması. Ben motoru aldım, üç hafta sonra kontak bozuldu. Aldığım yeriyle görüştüm. Onlar da, e, onlar da fabrikayı arayıp kontak istediler. Ve ne zaman geldi? dört ay sonra geldi. Bu tabii ki de can sıkıcı oldu birazcık. Ama yapacak başka bir şey yoktu yani. Beklemek zorundaydım. O zaman bir tabii ki de e, sinirlenmedim değil yani. Dedim işte sıfır motor aldık, başımıza gelene bak gibi gibi sözler yani. Ama geri kalanında hep motordan memnundum arkadaşlar. Onu da belirteyim size. Zaten motor bakın çok kullanışlı bir motor. A B S olduğu için kaydırma yapmıyor frenleri. Freni daha doğrusu, arkada A B S yok. Şöyle e, ben başka hiçbir sıkıntı yaşamadım. Ters ters sıkıntılar yaşayanlar var. İşte egzoz koptu, şurası bölündü, burası kırıldı, şurasına şöyle oldu diyenler var. Bende hiçbiri olmadı. Allah şükürler olsun olmadı. Ben de sadece kontak bozuldu dediğim gibi. Yani üzücüydü. Sonuçta kontağımı kilitleyemiyordum. Çalarlar diye korkuyordum yani. Korkmuyordum değil. Pro modelinde çözdüklerini söylediler. Ama bozulanlar da var Pro modeli. Kontağı yani bozulan var. Ee, başka zaten şurada şarj etme yeri var. Orası hep bozuk. Direkt fabrikadan bozuk geliyor yani. Öyle bir sıkıntısı var onun. Başka ne yaşadım? Orası bozuk. Yani arka diskten cızırtı sesi geliyordu. Orasını yaptırdım aldığım yere. İşte balatayı söküp e, artık balataya bir şey mi çizdi? Böyle o balata talaşları aslında ortadan çizgi yapıyorlar. Öyle bir şey yaptı ya da bilmiyorum, balatayı temizledi herhalde. Bir şeyler yaptı yani, ses kesildi. Bakın şu an o cızırtı sesi gelmiyor. Yani sadece bir tane daha ses geliyordu. Onu da ben kendim yaptım arkadaşlar. Başka bir cızırtı sesi daha var. Bakın şöyle göstereyim. Açtık koltuk altını, kilitlemeden hemen şey yapalım. Yani e, motorun şimdi cızırtı sesi geliyor ya. Biz sanıyoruz bu yapıyor. Aslında o değil. Bu yapıyormuş arkadaşlar. Bu ince bir kaporta olduğu için bu cızırtı yapıyor ve ben buraya lastik sıkıştırdım. Yani başka Ee, bazı kişilerde de olan sıkıntı. Şu vida gevşedi. Şu vida gevşedi. Allah'tan düşmedi. Onu sıktım. Başka da bende hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Bakın bazen çalışırken böyle ilkten almıyor. Sonrasından alıyor. Böyle bir şey oluyor. Yani geri kalanında motordan e, memnunum yani. Dediğim gibi bende başka hiçbir sıkıntı olmadı. Kullanıcı deneyimi olarak yani beş üzerinden e, hani bu fiyat bandına göre dört puan verebilirim. Bir puan nereden kırdım? Arka süspansiyonları sert. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Geri kalan kaportasından tutun dayanıklılık, <coughs> e, sürüş, duruş, gidiş hepsi on numara. Onu da söyleyeyim size. Hepsi on numara arkadaşlar. Bakın şöyle, hatta bakın şöyle hemen hemen patinaja geliyor yani. Çok kuvvetli motor. Yani fiyatını hak ediyor arkadaşlar. Bakın. Bak arka frende mesela A B S yok, ona rağmen rahat rahat yani direkt kaydırma yapmıyor. Bakın çok zorlanınca direkt kaydırıyor. <coughs> Zaten lastikler sıfır lastik, fabrikanın taktığı. Berbat bir lastik diyebiliriz arkadaşlar. Motorun hakimiyeti çok iyi bu arada. Bakın şöyle. Ön frende A B S var bakın. A B S var, viraja nasıl giriyorum. Yani on numara bir şey arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Arkadaşlar motorumuzun şimdi yol performansına gelecek olursak şöyle göstereyim size. Şu an arka teker kayıyor, hissediyorum. O dönem işte birazcık kaydırdı. Yani kaydırmadı da böyle sanki lastik germiş gibi şey yaptı. Onu hissettim mesela. Yani fazla güvenilecek bir motor değil. Motor ama bayağı kuvvetli yani, bakın. Bakın şöyle. A B S'yi sıkıyoruz. Gördüğünüz gibi A B S'li motorun keyfi tam olarak bu. Bakın şimdi bir viraja daha gireceğim. Şöyle bir girelim yavaş yavaş. Evet, şu viraja da bir girelim. Şu an arka teker birazcık zorluyor. Videoda fazla yattığı gözükmez ama yatırmaya çalışıyorum ama arka lastik hani böyle yapıyor. Kaydıracakmış gibi. Zaten hani fabrika lastiği olduğu için kötü yani. O yüzden böyle şeyler yapması normal. Şöyle rampa yukarı deneyelim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani patinaja da çok rahat geliyor motor güçlü olunca. Bakın dip gazdayım şu an. Şimdi böyle rampalarda zorladığınız zaman e, hava filtresine yağ atıyor. Az ama o kadar değil yani. Şimdi yağ atıyor derken de abartmayalım. Sonra yanlış anlamayın. Yani böyle arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar. Motor gerçekten çok güzel. on numara motor yani. Yani öneririm. Alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de bakın. Şöyle gösterelim. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.